Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, mBlock programında kod bloklarıyla e, proje oluşturma derslerine e, hızlı bir şekilde devam edelim. E, daha önce e, bilgisayarıma kaydettiğim devre şemamı açayım değerli arkadaşlar. E, bu sefer değerli arkadaşlar trafik lambalarını mBlock e, kod bloklarıyla e, nedir? Kodlarımı yazıp Arduino kartına yüklemeye çalışacağım. E, bir önceki videoda Arduino kartı da bir ufak bir sıkıntı yüzünden yükleyememiştik. Şimdi hızlı bir şekilde e, nedir? Projelerimizi oluşturmaya e, çalışalım. Tabi e, resmi şuradan e, bakın e, klasörden bilgisayarı e, bilgisayarda yüklediğim, daha önceden yüklediğim e, bir e, proje resmini buraya getirdim değerli arkadaşlar. Burada bir e, karakterim vardı, onu sildim. Onun yerine şu devre şemasını kullanmaya çalışacağım. Tabi robotlar kısmına geldim. Arduino programı kod bloğunu seçtim değerli arkadaşlar. Bu işlem sürekli olduğu için değerli arkadaşlar sürekli e, trafik lambaları bir döngü içinde olacağı için e, sürekli tekrarlasın. E, kod bloğunu seçtim değerli arkadaşlar. Devre şemasına baktığım zaman e, iki, üç, dört e, pinlerini kullanmış. sıfır ve biri e, boş bırakmış. Tabi biz burada boş e, bırakacağımız için bu boş pinleri daha sonraki e, projelerde e, kullanmaya çalışacağız. Hemen e, hızlı bir şekilde devam edelim. Robotlar e, kısmından değerli arkadaşlar e, burada e, nedir? Pin yüksek. Yani bakın dokuz sayısal pini yüksek. Bunu aldım değerli arkadaşlar. E, daha sonra olaylar kontrol kısmına geldim. E, nedir? İşte e, bir saniye veya üç saniye veya beş saniye beklesin değerli arkadaşlar. dokuzuncu pini yaktım. E, yüksekken beş saniye bekleyecek. Daha sonra düşükken de e, dokuzuncu pin nedir? Arkadaşlar beş saniye beklesin veya e, üç saniye beklesin. Daha sonra şu kod bloğunu tekrar kopyaladım. E, kod bloğunu tekrar bakın kopyaladım. üç tane e, led olduğu için ledin birini yaktım. Daha sonra söndürdüm. Ledin e, diğer ledi yaktım. Tekrar söndürdüm. E, tekrar yaktım. Tekrar söndürdüm ve e, bu zamanları değerli arkadaşlar kendi e, bekleme sürelerimize göre nedir? Değiştirebiliriz değerli arkadaşlar. Tabi burada e, nedir? İlk önce e, hangi pini kullanmışız? iki. İsterseniz buradan ikinci pini, dokuzu da kullanabilirsiniz. E, daha sonra sanırım üçüncü pin. Evet, üçüncü pin. Daha sonra bakın dördüncü dijital pinleri kullandım. Evet, bunları kod bloklarını birbirine getirerek e, birleştirdim. Daha sonra bu işlemin sürekli olması için e, sürekli, sürekli e, tekrarlaması için e, fareyle sürükleyip e, döngünün içine, yani sürekli tekrarla e, kısma getirdim. Evet, devremizin e, kodlarını böylece oluşturmuş olduk değerli arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.